Selam, bugünkü detaylı analizimize hoş geldin. Bugün elimizde e, oldukça ilginç, hatta yani ilk bakışta biraz ters köşe gibi duran bir konu var.
Evet, selamlar.
Kaynağımız bir YouTube videosu. Electric Semi-Truck, Start with the Trailer, Genius Setup by Range Energy. Yani elektrikli kamyon mu, römorktan başla diyor.
Aynen, başlık bile iddialı.
Bu videoda Range Energy'nin kurucusu Ali Javedon'la yapılan e, bayağı kapsamlı bir röportaj var. Ona bakacağız birlikte. Konu gerçekten şaşırtıcı. Normalde hep elektrikli çekicileri konuşuruz ya.
Evet, gündem hep o yönde.
İşte bu sefer tam tersi. Bildiğimiz standart bir römorka, yani trailer'a eklenen bir elektrik motoru ve batarya sistemi.
Evet evet, çekici değil, o arkadaki hani genelde pek de akıllı saymadığımız yük kutusu.
Kulağa ilk başta garip geliyor tabii. Neden römork? Amacımız da şu, senin için bu teknolojinin perde arkasını biraz aralamak. Nasıl çalışıyor, ne işe yarıyor?
Hem mevcut dizel kamyonlara hem de gelecekteki elektrikli çekicilere ne gibi artıları var, değil mi?
Kesinlikle. Ve tabii taşımacılık sektörü için neden bu kadar önemli olabilir, onu bir anlamaya çalışalım. Özellikle hani verimlilik, maliyet, çevre falan diyorsan.
Bu konu ilgini çekebilir bayağı.
Aynen. Hadi o zaman şu römork meselesine bir girelim bakalım. İlk soru, neden kamyon değil de römork? Yani bu fikir nereden çıkmış?
Heh, işte orası ilginç. Röportajı yapan kişi Ali Javedon, Range Energy'nin kurucusu. Adamın geçmişine bakınca olay biraz aydınlanıyor.
Öyle mi? Ne yapmış?
Şöyle, bir kere teknoloji dünyasının tam göbeğinden geliyor. Tesla'da çalışmış, hani Model S'in ilk geliştirme zamanlarında.
Vay, önemli.
Sonra Google, sonra otonom araç şirketi Zoox. Yani elektrikli araçlar, bataryalar, otonom sistemler falan adamın ana işi bu.
Tamam, teknoloji tarafı sağlam. Ama kamyonla ne ilgisi var?
İşte madalyonun diğer yüzü de o. Bu kişi aynı zamanda on dört yaşından beri kamyon römork işleriyle uğraşmış. Yani işin pratiğini de biliyor.
Ciddi misin? Hem mühendis hem kamyoncu gibi bir şey yani.
Aynen öyle. İşte bu iki farklı dünyanın, yani ileri teknolojiyle bildiğimiz geleneksel kamyonculuğun kesişimi bu fikri doğurmuş anlaşılan. İki tecrübeyi birleştirince probleme farklı bakmış.
Anladım. Hem masanın başından hem direksiyon başından bir bakış. Peki mantık ne? Neden illa römork?
Mantık aslında çok basit ama etkili. Şimdi römorklar normalde ne? Pasif, değil mi?
Evet, çekilen bir yük kutusu sadece.
Hah, kendi başına hareket etmez, karar vermez. Range Energy diyor ki biz bu pasif, hatta akılsız görünen römorka biraz zeka ve daha önemlisi itiş gücü katalım.
Yani römorku da işin içine katıyorlar aktif olarak.
Aynen.
Hem sistemi daha verimli yapalım hem de güvenliği artıralım diyorlar. Bu çok kritik.
Zincirin zayıf halkası olmaktan çıkıp oyuncu oluyor yani.
Gibi, evet. Ve bir de şu var, tamamen elektrikli kamyonlara geçmek pahalı, altyapı yetersiz falan ya.
Evet, en büyük sorunlar onlar.
İşte bu teknoloji bu geçişi kolaylaştırmak için bir tür köprü görevi görüyor. Çok akıllıca. Yani elindeki dizel kamyonu hemen atmıyorsun, römorku akıllandırıyorsun, yakıttan tasarruf ediyorsun, emisyonu azaltıyorsun.
Hmm, mevcut filoyu daha verimli hale getiriyor.
Aynen. Sonra ileride elektrikli çekici alırsan bu römork onun menzilini de arttırıyor. Yani her türlü kazanıyorsun gibi bir durum var.
Bu köprü benzetmesi iyiymiş. Peki nasıl çalışıyor bu akıllı römork? Mekanizması ne? İki parçadan bahsettin. Sürüş modülü ve enerji modülü.
Evet. Sürüş modülü işin kas gücü diyelim. İçinde e-aks dedikleri endüstriyel tip, yani bayağı sağlam bir elektrik motoru ve aks sistemi var.
E-aks. Tamam.
Bu motor römorkun tekerleklerine güç veriyor. Yani römork sadece çekilmiyor, aynı zamanda kendini itiyor. Ama asıl bomba şu, rejeneratif frenleme yapıyor.
Yani yavaşlarken, yokuş inerken enerji topluyor. Elektrikli arabalardaki gibi.
Aynen öyle. O koca kütlenin kinetik enerjisi boşa gitmiyor, elektriğe çevrilip bataryada depolanıyor. Kamyon boyutunda düşününce geri kazanılan enerji de muazzam tabii.
Sadece enerji mi? Başka ne yapıyor bu sürüş modülü?
Güvenlik tarafı da çok güçlü. Mesela anti-jackknife, yani makaslamayı önleme. Biliyorsun kamyonun katlanması çok tehlikeli.
Evet, özellikle kaygan yollarda falan.
Ah, işte ona karşı yardımcı oluyor. Bir de anti-rollover, yani devrilmeyi önleme. Tekerleklere anlık müdahalelerle dengeyi sağlıyor. Hatta e, şey diyorlar, standart kamyon frenlerinden, A B S'den falan çok daha hızlı tepki verebiliyormuş.
Ne diyorlar?
Bu da demek oluyor ki özellikle karda, buzda duruş mesafesi kısalıyor. Hayat kurtarır yani bu.
Bu müthiş bir şey. Römorkun güvenliğe bu kadar aktif katkı yapması. Vay canına. Peki ya enerji modülü? Güç nereden geliyor?
Enerji modülü de işin hem deposu hem beyni. İçinde iki yüz seksen sekiz kilowatt saatlik dev bir batarya paketi var.
iki yüz seksen sekiz kilowatt saat. Bayağı büyükmüş.
Evet, ciddi bir kapasite. Batarya kimyası da L F P, yani lityum demir fosfat. Bunlar daha uzun ömürlü, daha güvenli ve hani şu kobalt meselesi falan yok bunlarda.
Anladım. L F P daha avantajlı yani.
Öyle görünüyor. Modül sadece bataryayı değil, kontrol ünitelerini, batarya yönetim sistemini, yani bataryanın sağlığını izleyen sistemi ve tabii soğutma sistemlerini de içeriyor. Komple bir paket.
Yani sadece motora güç vermiyor, başka ne işe yarıyor?
Hayır, sadece motora değil, römork üstündeki diğer elektrikli şeyleri de besliyor. Mesela soğutuculu römorklar var ya.
Evet, reefer'lar.
Onların soğutma üniteleri, kameralar, G P S, kilit sistemleri hepsi bu ana bataryadan çalışabiliyor. Bu da ekstra avantajlar getiriyor tabii.
İşte burası heyecanlı. Faydaları ne peki tüm bunların? Videoda yüzde yetmişe varan yakıt tasarrufundan bahsediyorlar dizel kamyonlarda. Nasıl yani? yüzde yetmiş. Bu gerçek mi?
Evet, yüzde yetmiş rakamı gerçekten inanılmaz duruyor. İnsan bir duraksıyor ama mantığı var. Römork kendi itiş gücünü verince çekicinin motoru daha az yoruluyor. Özellikle kalkışlarda, yokuşlarda falan.
Motor rahatlıyor yani.
Açmışlar. Normalde galon başına altı sekiz mil giden kamyonlar bu sistemle on iki on beş mile çıkmış.
İkiye katlamış neredeyse.
Hatta bazı rotalarda, özellikle inişli çıkışlı, rejeneratif frenlemenin çok işe yaradığı yerlerde on sekiz mili bile gördüklerini söylüyorlar.
İnanılmaz. Ortalama yüzde yetmiş bile müthiş bir oran.
Kesinlikle. Bu doğrudan yüzde yetmişe varan yakıt tasarrufu demek. E tabii yakıt azaldıkça emisyon da azalıyor. Karbondioksit, diğer zararlı gazlar hepsi aynı oranda düşüyor. Hem cebe hem çevreye fayda yani.
İşte bu devrim gibi bir şey olabilir sektör için. Sadece romorku değiştirerek bu sonuçları almak. Peki ya şu soğutuculu kamyonlar, reefer'lar? Onlara özel bir durumlar mıydı?
Var var, hem de çok önemli bir durum. Şimdi bu reefer'ların üstünde kendi küçük dizel motorları olur soğutma ünitesini çalıştırmak için.
Evet, gürültülü, dumanlı motorlar onlar. Kamyon dururken bile çalışır.
Hah, işte onlar. Videoda diyorlar ki bunlar saatte bir ila üç galon, yani yaklaşık dört on bir litre arası dizel yakabiliyor. Ve daha da ilginci, bu motorların çoğu aslında yasal olmayan eski teknoloji kirli motorlarmış. Gri pazar diyorlar.
Vay be. Kamyonun motoru ayrı dert, bir de bu.
Aynen öyle. İşte Range Enerji Sistemi bu ikinci dizel motoru tamamen ortadan kaldırıyor. Soğutma için gereken enerjiyi ana bataryadan, yani enerji modülünden alıyor.
Oo, bu harika.
Bu ne demek? Ekstra yakıt tasarrufu bir, ikincisi o korkunç gürültü ve egzoz dumanı bitiyor. Özellikle şehir içlerinde, depolarda falan büyük fark yaratır bu. Üstüne bir de kameralar, sensörler falan da bataryadan çalışınca işler daha da basitleşiyor.
Şehir lojistiği için müthiş avantaj. Peki ileride tamamen elektrikli çekiciler yaygınlaşınca o zaman ne olacak bu römork?
O zaman da işe yarıyor. Elektrikli çekicilerin en büyük derdi menzil, değil mi?
Evet, kesinlikle.
İşte bu akıllı römork kendi motoru ve bataryasıyla elektrikli çekiciye destek oluyor. Onun menzilini uzatıyor. Daha uzağa gidebiliyor veya daha az şarj molası gerekiyor.
Güvenlik konusuna dönelim biraz.
Şu rejeneratif frenlemenin tehlikeli yollardaki faydası, onu biraz daha açar mısın?
Tabii, şimdi uzun ve dik inişler kamyonlar için hep risklidir. Frenler çok ısınır, tutmaz hale gelebilir.
Evet, fren patlaması falan korkunç şeyler.
İşte bu sistemle o tür inişlerde römorkun e-aks motoru frenlemeye yardım ediyor. Hızı kontrol altında tutarken bir yandan da bataryayı şarj ediyor. Çekicinin ana frenleri, yani balatalar, diskler neredeyse hiç kullanılmıyor bu sırada.
Hem yorulmuyor hem de acil durum için hazır bekliyor yani.
Aynen öyle. Aşınmıyor, ısınmıyor. Gerçekten ani durmak gerekirse tam performansla oradalar. Aynı anda hem güvenlik artıyor hem de enerji geri kazanılıyor. Müthiş bir optimizasyon.
Gerçekten etkileyici. Peki lojistiğin kalbi, operasyonel verimlilik, yani zaman yönetimi, bu römorkları şarj etmek işleri aksatır mı? Kamyonlar yolda olmalı sonuçta.
İşte bu kısım sistemin belki de en zekice tasarlanmış yeri. Cevap, hayır, aksatmıyor.
Nasıl yani?
Çünkü römorklar zaten işin doğası gereği yükleme, boşaltma için depolarda, fabrikalarda saatlerce hatta bazen günlerce bekliyor.
Evet, doğru.
İşte şarj işlemi tam da bu ölü zamanlarda yapılıyor. Römork zaten park halindeyken, çalışmıyorken şarj oluyor.
Bekleme süresini değerlendiriyorlar yani. Peki nasıl şarj oluyor? Özel bir şey lazım mı?
İki standart seçenek var. Birincisi hızlı şarj, bildiğimiz C S S portu üzerinden üç yüz kilovata kadar destekliyormuş. Yani o dev batarya bile kırk beş elli dakikada falan dolabilir teoride.
Oo, bayağı hızlı.
İkincisi de özellikle yükleme rampalarında falan zaten bulunan daha yavaş shore power dedikleri prizler. Endüstriyel tip prizler bunlar. Buradan da gece boyunca veya birkaç saatte yavaş yavaş şarj olabilir. Yani filonun normal akışını hiç bozmuyor, çekici ayrıca durmak zorunda kalmıyor.
Bu çok büyük kolaylık. Operasyonel olarak müthiş. Peki şoför için nasıl? Kullanması zor mu? Eğitim falan gerekiyor mu?
O konuda da basitliğe odaklanmışlar. Şoförün gördüğü tek şey üç tane basit ışık. Yeşil, sarı, kırmızı. Römorkun durumu hakkında bilgi veriyor, o kadar.
Yani tak çalıştır gibi mi?
Aynen, sistem her şeyi otomatik yapıyor. Yokuş mu çıkıyor, iniyor mu, hızlanıyor mu, kendi kendine modlar arasında geçiyor. Şoförün bir şey yapmasına, ayar değiştirmesine gerek yok. Standart römorku takar gibi takıyor, yola devam ediyor.
Şoför için harika. Ama filo yöneticisi daha çok bilgi ister eminim.
Tabii, orası da düşünülmüş. Filo yöneticileri için bulut tabanlı bir sistem var. Oradan her bir römorkun konumunu, hızını, batarya durumunu, ne kadar enerji harcadığını, ne kadar geri kazandığını, hatta tahmini yük durumunu bile anlık takip edebiliyorlar.
Oo, bayağı detaylı veri var.
Evet. Bu verilerle rota optimizasyonu yapıyorlar, verimliliği analiz ediyorlar, bakımları planlıyorlar falan. Yani şoföre basit, yöneticiye detaylı bir yapı.
Geldik kritik bir noktaya. Ağırlık. Sistemin kendisi iki buçuk ton kadar ek ağırlık getiriyor dedik. Taşımacılıkta limitler çok katı. Bu taşınan yükü azaltmaz mı? Dezavantaj olmaz mı?
Çok yerinde bir soru. Şimdi Kuzey Amerika'da limit genelde otuz altı ton civarı. Eğer bir filo sürekli bu limite dayanıyorsa, yani mass out oluyorsa, evet, bu iki buçuk tonluk sistem ağırlığı taşıyacağı net yükü iki buçuk ton azaltır. Belki birkaç palet eksik yükler.
Bu bazıları için sorun olabilir o zaman.
Olabilirdi. Ama ilginç bir istatistik var. Ali Javedon diyor ki, taşımaların yaklaşık yüzde yetmiş beşi aslında ağırlık limitine gelmeden römorkun hacmi dolduğu için duruyor. Yani cube out oluyor.
Ha, yani hafif ama hacimli yükler, cips paketleri, tuvalet kağıdı gibi.
Aynen. O tür yüklerde römork ağzına kadar dolsa bile toplam ağırlık limitin altında kalıyor. Dolayısıyla bu filolar için sistemine karlı hiç sorun değil.
Anladım. Çoğunluk için sorun yok yani. Peki ya o yüzde yirmi beş, ağır yük taşıyanlar, mass out olanlar?
İşte ilginç olan, ilk müşterilerinin çoğu o gruptanmış.
Nasıl yani? Neden?
Hesap yapmışlar, sistemin getirdiği yakıt tasarrufu, emisyon azaltımı, güvenlik artışı, frenlerdeki potansiyel bakım tasarrufu falan, bunlar o küçük yük kaybını fazlasıyla karşılıyormuş ekonomik olarak.
Mantıklı.
Hatta bir de şöyle bir durum var, sistem daha ağır yükte daha verimli çalışabiliyormuş. Çünkü yük ağır olunca rejeneratif frenlemeden geri kazanılan enerji de daha fazla oluyor. Ağır yük eşittir daha çok bedava enerji gibi bir durum.
Vay, bu ilginçmiş. Ağırlığın avantaja dönmesi. Peki, videodaki römorkun üstünde hala eski dizel soğutucu motoru da duruyor, o niye? Biraz kafa karıştırıcı değil mi?
Evet, ilk bakışta hem yeni elektrikli sistem var hem eski dizel duruyor, niye diyebilirsin. Ama bunu bilinçli bir geçiş adımı olarak yapmışlar.
Nasıl yani?
Özellikle soğuk zincirde taşınan ürünler, dondurma, ilaç vesaire çok hassas ya. En ufak ısı değişiminde bozulabilir. O yüzden sektöre güven vermek için ilk aşamalarda o dizel motoru yedek, backup olarak tutmuşlar. Ana güç elektrikten ama olur da bir sorun çıkarsa diye dizel devreye girebiliyor.
Anladım, bir tür emniyet kilidi gibi.
Aynen. Bu aynı zamanda teknolojinin esnekliğini de gösteriyor. Yeni nesil tamamen elektrikli soğutma sistemleri üzerinde de çalışıyorlarmış zaten, Thermo King gibi firmalarla. Onlar yaygınlaşınca o yedek dizele de gerek kalmaz.
Yani hem mevcut dizel filoları hibrit gibi daha verimli hale getiriyor hem de elektrikliye geçişi kolaylaştırıyor.
Pratik bir yaklaşım olmuş. Peki ya toplanan veriler sadece filo yönetimi için mi, gelecekte başka işlere yarar mı?
Veri çok önemli tabii. Sistemde bol bol veri topluyor. Konum, hız, batarya durumu dışında sensörlerle anlık yük ağırlığı gibi veriler de alınıyor. İşte bu ağırlık verisinin gelecekte ilginç bir kullanımı olabilir diyorlar.
Ne gibi?
Mesela otoyollardaki tartım istasyonları, kantarlar var ya, kamyonlar için büyük zaman kaybı.
Evet, uzun kuyruklar oluyor.
İşte gelecekte bu akıllı römorklardan gelen güvenilir ağırlık verisi sayesinde kamyonların o istasyonlarda durmadan uzaktan otomatik ağırlık kontrolünün yapılması mümkün olabilir diyorlar.
Bu müthiş olur. Lojistiği acayip hızlandırır.
Kesinlikle. Tabii bunun için yasal düzenlemeler, teknolojik entegrasyon falan lazım. Onlar da farkında. Şimdilik temel faydalara odaklanmış durumdalar. Ama potansiyel büyük.
Evet, gerçekten öyle. Baktığımızda hani dışarıdan basit bir metal kutu gibi duran römorkun içine ne kadar çok teknoloji, zeka sığdırılabileceğini gördük. Sadece römorku biraz akıllandırmak bile yakıt, emisyon, güvenlik, verimlilik bir sürü alanda zincirleme etki yaratıyor. Bu özellikle senin gibi hani yeni bilgilere açık, pratik çözümler arayan biri için bayağı düşündürücü bence.
Kesinlikle. Taşımacılığın çevreye etkisi malum. Tüm filoyu bir anda değiştirmek yerine böyle somut, ölçülebilir ve ekonomik olarak da mantıklı adımlar atmak çok değerli. Hem bugünü kurtarıyor hem yarını hazırlıyor gibi. Veri potansiyeli de cabası tabii. Tüm lojistik ağını daha akıllı hale getirebilir ileride.
Peki o zaman bu analizi bitirirken sana ve bizi dinleyenlere şöyle bir soru bırakayım. Madem tedarik zincirinin bu kadar pasif, basit görünen bir halkası, yani römork, bu kadar dönüştürülebiliyor ve bu kadar fayda sağlıyor, acaba bu zincirde bizim şu an akılsız, verimsiz gördüğümüz başka hangi halkalar, hangi ekipmanlar, hangi süreçler benzer bir zeka ve verimlilik artışıyla donatılabilir? Ne bileyim, bir konteyner, bir depo rafı, bir yükleme rampası. Bunların toplam etkisi ne olurdu acaba? İşte üzerine kafa yorulacak bir soru. Bir sonraki detaylı analizimizde tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.